AK Parti'de iç savaş ayyuka çıktı. Vekiller birbirine girdi. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, partisinin şehirdeki bir başka milletvekili olan Halil Özcan tarafından sert sözlerle eleştirildi. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba'nın ildeki ziyaretleri sırasında yaptığı çıkışlara parti içerisinde tepkiler yağdı. AK Partili bir diğer Şanlıurfa Milletvekili Halil Özcan, Bakara suresinden bir ayet paylaşarak gönderme yaptı ve şunları söyledi. Bu davayı şahsi ihtirasları için kullanan, egolarını tatmin etmeye çalışan, başkalarıyla olan hesabını dava adı altında görenler, teşkilatların içinde, belediyelerde hatta ve hatta Şanlıurfalı hemşehrilerimiz arasında ikilik çıkaranlar, bilin ki bu kutlu dava sizi çarpacaktır. Buna olan inancım tamdır. Ziyaretlerim esnasında Şanlıurfalı hemşehrilerimin Cumhurbaşkanımıza olan muhabbetinin artarak devam ettiğini görmek bizleri çok mutlu etti. Aynı zamanda gerek il başkanlığımızın çalışmaları gerekse Büyükşehir Belediye'mizin ve diğer ilçe belediyelerimizin hizmetleriyle ilgili algı yapmaya çalışanların aksine halkımızın memnuniyetini gördüm. Şanlıurfalı hemşehrilerim biliniz ki, gerek bizler gerek teşkilatlarımız gerekse Büyükşehir Belediye Başkanımız ve tüm belediye başkanlarımız yani A K kadrolar olarak daha çok çalışacak, eksikliklerimizi tamamlayacak, saflarımızı sıklaştırarak her zaman olduğu gibi, Şanlıurfa'nın ve Şanlıurfalı hemşehrilerimizin her daim emrinde ve hizmetinde olduk, oluyoruz, olmaya devam edeceğiz inşallah. Şer odaklarına dikkatli olalım. Özcan, paylaşımlarını şöyle tamamladı. Bunları yazma gereğinin doğmuş olması benim için hem acı hem de zaman kaybıdır. Bu kişiler hem yandaş, hem muhalif, hem kurt, hem ceylan, hem mağrur, hem de makdur rolündedir. Bu şer odaklarından Allah'a sığınalım, aynı zamanda dikkatli olalım. Rabbim şanlı şehrimizi ve bizleri bu odakların şerlerinden korusun inşallah. Şanlıurfalı hemşehrilerime saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.